Merhabalar, tekrar Gökhan ben. Ee, öncelikle mister Jeff ile alakalı bir açıklama yapmak istiyorum. mister Jeff bir İspanyol startup'ı, bir İspanyol girişimi. iki bin on beş yılında kuruldu. Dünyanın gelmiş geçmiş en hızlı franchise ağını büyüten markası Jeff. Ee, yaklaşık dört beş aydır da Türkiye pazarındayız. Şu an otuz iki otuz beş tane bölgemiz halihazırda satıldı ve rezerve edildi. Ayrıca dört tane açıkta şubemiz bulunmakta. Bunlar Beşiktaş, Ataşehir, Halkalı ve Beylikdüzü bölgelerimiz. Yıkamada devrim sloganıyla aslında giriş yaptık. Bu devrimin aslına bakarsanız niteliği biraz teknoloji ve inovasyon kısmında. Bildiğiniz üzere özellikle Yemek Sepeti gibi, Glovo gibi, Getir gibi firmalar e, Türkiye'de zamanı ve enerjiyi satarak e, çok çok başarılı yerlere geldiler. Aslına bakarsanız mister Jeff'in yaptığı iş de tam olarak Yemek Sepeti'nin restorancılıkta yaptığı işi biz de yıkama kısmında gerçekleştiriyoruz. Özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi şehirlerde, nüfusun yoğun olduğu şehirlerde e, sabah yedi sekizde evden çıkan insanlarımız ortalama akşam yedi sekiz sularında evine geliyorlar. Ve bu da çok ciddi anlamda bir zaman ihtiyacı doğuruyor. Artık kadınlarımızın hepsi iş hayatının içerisinde ve neredeyse ev kadını diye bir sıfat kalmadı. Bu kapsamda insanlar eve geldiklerinde sadece dinlenmek istiyorlar. Ne e, çamaşır yıkamak, ne yemek yapmak, ne bulaşığını yıkamak vesaire. Sadece oturup evde Netflix izleyip dinlenmek istiyor. Aslına bakarsanız mister Jeff'in de bu ölçüde e, insanlara ulaştığı yer zaman ve enerji konusunda oluyor. Biz diyoruz ki siz uğraşmayın, biz evinize gelelim, çamaşırlarınızı alalım, yıkayalım, kurutalım. Katlayalım, evinize teslim edelim. Arzu ediyorsanız ütünüzü yapalım, arzu ediyorsanız kuru temizlemenizi yapalım. Bunun dışında şöyle de bir faktör var. Biraz önce örneğini vermiş olduğum Yemek Sepeti'ydi, Glovo'ydu vesaire. Bunlar sadece online kısımda, aplikasyon kısmında hizmet veren markalar. Lakin e, yani e, kuru temizleme sektörü hali hazırda iki nokta bir milyar T L'lik bir sektör. Siz aynı zamanda bulunmuş olduğunuz bölgede zaten müşterilerinize bir esnaf olarak hizmet veriyor olacaksınız. Ve bu büyük pazarın bir parçası olup bunun karlılıklarından yararlanacaksınız. Yine mister Jeff'le size sunulan en büyük avantajlardan bir tanesi de şu olacak ki çok ciddi de bir kurumsal kısmı var bu işin. Ya özellikle küçük esnaf, yani restoranlar, oteller, kuaförler, ayrıca bunlar da sizin belli bir ölçüde bir parçanız oluyor. Ve bu da çok ciddi bir e, karlılık kısmında avantaj sağlıyor. Hani eskiden bir yarışma programı vardı. yüz kişiye sorduk. Üçü şu cevabı verdi. İşte elli tanesi şu cevabı verdi. Aslında e, en nefret ettiğiniz ev işi nedir diye sorduğumuzda insanların yüzde yetmiş sekizi e, yıkamaya bağlı ev işlerinden bahsediyor. Bu e, özellikle ütü ve çamaşır yıkama kısmında birçok insan yemek yapmayı sever ama yıkama yapmayı seven veya ütüyü seven hiç kimsenin olduğunu aranızda sanmıyorum açıkçası. E bizim yapmış olduğumuz iş de aslında bu nefret edilen işe belli bir şekilde alternatif sağlıyor. Aslında üç tane genç üniversite öğrencisi tarafından kuruluyor mister Jeff. Bu üç öğrenci kendi bulundukları şehirde ya biz çamaşır yıkamak istemiyoruz, biri keşke bizim elimize bu işi yapsa mantığıyla giriyorlar. Böyle bir servis olmadığını görünce bu işi biz yapalıma getiriyorlar işi. Hepiniz burada bir yatırımcı özelliğinizde bulunuyorsunuz. Herhangi bir şekilde paramı nereye yatırayım? Sonuçta teknoloji gerçekten belli bir ölçüde birçok sektörün önünde taş koymuş durumda ama bazı sektörlerinde çok ciddi anlamda önünü açıyor. Herhangi bir ekonomiste, finansçıya ya da ne bileyim bir üniversite görevlisine sorduğunuz zaman yatırım yapılması gereken üç tane sektörden bahsedeceklerdir. Bunlardan bir tanesi enerji, bir tanesi hizmet, bir tanesi teknoloji. mister Jeff yüzde yüz bir teknoloji firması. Ayrıca mister Jeff yüzde yüz bir hizmet firması. Enerjiye bile uzaktan da olsa göz kırpan bir firma. Aslında bu üniversite öğrencileri işin içine girdikten sonra e, ilk etapta üç yüz altmış bin euroluk bir yatırım geliyor. üç yüz altmış bin euroluk yatırımın hemen ardından e, Carlos Ruiz ve Aaron Rodriguez aslında işin içine dahil ediliyor. Carlos M I T'de doktora yapmış bir arkadaşımız. Ee, bizim bütün yazılım kısmında ve aplikasyon kısmında Carlos'un imzasını görüyoruz. Aaron da Avrupa'da dijital marketingi en verimli kullanan firma ödülünü kazandırdı bize Facebook ve Instagram kısımlarında. Ayrıca biz Google tarafından da dünyanın en iyi yirmi franchise'ından ve yirmi startup'ından bir tanesi seçildik.
Bizim Türkiye ekibimiz, şu an Türkiye'de sadece Türkiye için çalışan yirmi kişilik bir ekibimiz var mister Jeff'te. Bu arada mister Jeff beş yüz elli kişinin çalıştığı bir firma. E, merkezimiz Valencia'da bulunuyor. Ve İspanya'nın en iyi e, firmalarından birisi olarak gösteriliyor. Özellikle bu beş yüz elli kişilik ekip ürün pazarlama ve mühendislik konularında tarafınıza ciddi olarak destek sağlıyor. Biraz önce üç yüz altmış bin euronundan bahsetmiş olduğum sistemin hemen ardında abonelik sistemi devreye giriyor. Bu biraz yatırımcıların talepleriyle alakalı bir durum aslına bakarsanız. Çünkü aslında yatırımcılar birazcık da direksiyonu ellerine almaya başlıyorlar. Aboneliğin en büyük avantajı Netflix'e birçoğunuz üyesinizdir diye tahmin ediyorum. Ama en son parasını ne zaman ödediğinizi hatırlamazsınız. Bir kere böyle bir kolaylık sağlıyor. Bunun dışında e, çok ciddi bir baş ağrısını ortadan çıkarıyor. Tek bir kere ödeme yaparak ve sonrasında da daimi olarak hizmet vermeye devam edebiliyorsunuz. Sizin açınızdan da, yani yatırımcı gözüyle de sabit bir geliriniz olmuş oluyor. Abonelik ve Carlos ve Aaron'un sistemin işine girdikten sonra e, yatırım tutarı iki milyon euroya çıkıyor ve e, Ocak iki bin on sekizde açılan e, Meksika pazarıyla beraber e, Aralık iki bin on sekize geldiğimizde dokuz yüz elliden fazla şubeye ulaşmış oluyoruz. Şu an bin sekiz yüz tane şubemiz var ve en son yatırımı yine Ocak iki bin on dokuzda on nokta iki milyon dolar olarak yaptık. Yani şunu net olarak ifade edebilirim. Burada e, firmaların çoğu, yani ticaret aslında para kazanmak için yapılan bir şeydir. Lakin mister Jeff klasik bir startup ve startupların hiçbirisi öncelikli olarak para kazanmayı hedeflemezler. Amazon örneğinde olduğu gibi Amazon milyar dolarlarla ölçülen bir pazar payı olmasına rağmen hala zarar açıklayan bir firmadır. Çünkü markasına yatırım yapar, reklamına yatırım yapar. Aslında mister Jeff'in burada ulaştığı yerde bu. E, franchise'ları üzerinden kendi çok ciddi bir e, para yatırım yapıyor. Franchise'dan aldığı ücretleri yine reklama yatırıyor ve beş on sene sonrası için aslında bir marka oluşturuyor, bir tekel oluşturuyor. Yepyeni bir sektör doğuyor. Bu Uber, Airbnb, Netflix, Spotify gibi düşünülebilir aslında. Bizim small paketimizin ücreti yüz yirmi T L. yüz yirmi T L'lik ücret aslına bakarsanız kişinin cebinden sadece çıkan bir ücret değil. Ee, biz small paketimizin içerisinde ayda kırk kiloya tekabül eden bir hizmet sunuyoruz. Haftada bir kere kişinin evine gidiliyor, çamaşırları alınıyor, yıkanılıyor, kurutuluyor, katlanıyor, kişinin evine teslim ediliyor.
Ayda kırk kiloluk çamaşır sizin on kere, on bir kere çamaşır yıkamanızı, asmanıza, açmanıza tekabül ediyor aslında. Ve bu açılan çamaşır makinesi sadece evet makine yıkıyor gibi de gözükse aslında makine yıkamıyor. Her defasında buraya bir e, çamaşırını siz koyuyorsunuz. Özellikle İstanbul'un e, yeni yapısında bir artı sıfır, bir artı bir evler çok revaçta ve bu evlerin çoğunda balkon yok. E, bunlar çok ciddi bir e, sıkıntı doğuruyor aslına bakarsanız. Biz de e, evde elektrik, su, deterjan, kir çıkarıcı, yumuşatıcı gibi e, rakamlar zaten yetmiş dört liraya tekabül ediyor ki kişiden bu kapsamda cebinden çıkan para sadece kırk altı liralık bir para ki kırk altı liraya insan en nefret ettiği altı yedi saatini aslında bizden satın almış oluyor. Siz bir esnaf olarak zaten daha önce de belirttiğim gibi hizmet vermeye devam edeceksiniz ama mister Jeff'ten gelen müşterilerin emin olun yüzde altmışı ve daha fazlası ee, daha önce hiç kuru temizleme yıkama sistemi kullanmamış insanlar. Özellikle yirmi ile kırk beş yaşındaki bir e, kitle hedefliyoruz biz. Bunlar tabii ki işte Netflix kullanıcıları, Yemek Sepeti, Glovo kullanıcıları. Aslında bu kişiler aynı zamanda mister Jeff kullanıcıları olacaklar. E, bunun dışında kalan kısımda zaten walk-in klasik kırk yaş ve üzeri e, klasik kuru temizleme yıkama müşterisi. Yani evinde yıkayamadığı çamaşırı sadece kuru temizlemeye götüren bir zihniyet size daimi olarak gelecek. Ama zamanla alakalı talebi olan gençliği de aslında size mister Jeff yönlendirecek. Pazarın geldiği nokta dünyanın en, yani belki deterjanlarının yüzde doksanını üreten P and G, Unilever, Henkel gibi firmalar gördüğünüz üzere pazara yatırım yaptılar. Özellikle İngiltere gibi Kuzey Avrupa, İsviçre ya da İskandinav ülkeleri vesaire gibi yerlerde mister Jeff'in yaptığı iş hali hazırda kullanılan ve çok sık talep gören bir iş. Bu, deterj-, bu firmalar da artık deterjanlarını bile gerekli kadar kişiye satamadıkları için aslında hem pazara yatırım yapıyorlar, hem pazarın payından yararlanıyorlar, hem de kendi ürettikleri deterjanları kendi dükkanlarına satıyorlar açıkçası. Daha önce bahsettiğim gibi yirmi dört kırk beş yaşlarında bunlar e, klasik mister Jeff kullanıcıları, Netflix, Spotify, Uber, Glovo, BiTaksi, Yemek Sepeti kullanıcıları, Instagram, Facebook ve Twitter gibi sosyal medya kullanıcıları, çevrim içi bilgi ve dijital ortamı kullananlar, eve sipariş talep edenler, sosyal hayatına ve kariyerine önem veren kişiler.
Ki şu listeye baktığımız zaman Türkiye'nin önemini biraz daha anlayacaksınız. Bu Türkiye için yapılmış bir görsel değil. Bizim otuz ikiden fazla ülkede hizmet, otuz iki tane ülkede hizmet veriyoruz ve bunların hepsi aslına bakarsanız e, aynı temayı kullanıyor. Ama şu ölçekteki en yüksek kullanım oranı Türkiye'de açıkçası. Ki online delivery kısmında Türkiye dünyada birinci durumda şu an. Amerika rakamsal olarak bizden yüksek de olsa yüzdesel anlamda Türkiye Amerika'nın da önünde. otuzdan fazla ülkede hizmet veriyor ve beş yüz binden fazla kullanıcı en az bir kere mister Jeff'i online olarak kullanmış durumda. Latin Amerika'nın tamamında varız. Biz bir İspanyol firması olduğumuz için İspanya'nın sağlamış olduğu olumlu pozitif etki aslına bakarsanız öncelikle İspanyolca ve Portekizce konuşulan diller üzerinde büyümeyi harekete geçiriyor. Bu kapsamda Venezuela ve Küba dışında e, Latin Amerika'nın tamamında yer alıyoruz. Bunun dışında e, Türkiye, Portekiz, Romanya, Belarus, Polonya, e, Mısır, Tayland, Malezya, Singapur, e, Filipinler, Vietnam, Endonezya diğer çalışmakta olduğumuz ülkeler. E, mister Jeff şubeleri normalde saatte dört e, yıkama yapabiliyorlar. Bu da tek bir saatte dört farklı kişiye hizmet verebilmeyi aslına bakarsanız anlatıyor. Ee, biz hiçbir kimseye minimum ölçek, yani şöyle, biz franchise şubelerimizde haftada en az beş gün, günde en az sekiz saat e, çalışma e, şartı sunuyoruz. Ama sizin işiniz olduktan sonra yedi gün yirmi dört saatte çalışabilirsiniz. Orada da herhangi bir limit koymuyoruz. Ve üç tane makineyle bir saatte dört kişiye hizmet verilebiliyor aslında. Bizim sunmuş olduğumuz fiyat model yüz otuz bin liraya tekabül ediyor bütün yatırım. Ee, şimdi fuar için yaklaşık bin dolarlık bir indirim yapıldı. Ee, bu fiyatın içinde profesyonel yıkama ve kurutma makineleri, e, aracı, gereci, her şeyi var. Birazdan zaten göstereceğim. Bahsettiğim üzere makine ve ekipmanlar, mobilya, bilgisayar ve yazıcı, ekipman ve sarf malzemeleri, paketleme ve üniformalar, her şey içinde yaklaşık yüz yirmi yedi bin liralık bir bedel üzerinden bu hizmete sahip olabiliyorsunuz.
Aslına bakarsanız bu tablo biraz pesimist hazırlanmış e, bir tablo. Bu tablo üzerinde de e, biraz görseli de zayıf kalıyor. Yani şöyle ifade edeyim, günde ortalama on müşteri, sadece on müşteri alıp e, ortalamada bir senenin sonunda ayda altmış tane subscription ile beraber net karınız e, sekiz bin lira seviyelerinde olabiliyor ki e, bunun çok bölgesel bazda bunun çok üzerinde bir veriye de ulaşabilirsiniz. Rakamsal değerlere de ulaşabilirsiniz. Ki özellikle İstanbul'da ilk açtığımız şubeler oldukça işlerini şu anlık iyi yürütüyorlar açıkçası. Klasik small, medium, large ve X large paketlerimiz. Medium paketimizin içinde ayrıca yirmi dört parçalık bir ütü mevcut. Herkese bir bölge sunuluyor. Bölgenin e, devir dahil bütün hakkı tarafınıza veriliyor. Özellikle bir senenin sonunda, bir buçuk senenin sonunda ayda on, on iki, on üç bin seviyelerinde net kar yaptığınızda biz kimseye devir üzerinde bir e, yani devir olsun istemiyoruz. Sonuçta mutlu mesut çalıştığımız şubeler oluyorlar. Lakin devir de yapmak isterlerse doğal olarak ayda on iki bin lirada geliri olan bir mekanı satın almış olduğunuz fiyatı devretmiyorsunuz ki oradaki limiti aslına bakarsanız sizler belirliyorsunuz. mister Jeff Avrupa'da dijital marketingde en verimli kullanan e, firma ödülünü e, aldı Instagram ve Facebook kanallarında. Bunlar da bizim ulusal ölçekte almış olduğumuz ödüller ve röportajlar. Ayrıca offline marketingimizde çok ciddi bir destek sağlıyoruz online ile beraber. Fenomenlerle aktif olarak çalışıyoruz. Bunlar klasik bir senelik e, basın paylaşımları, radyo ve T V paylaşımları, röportajlar. mister Jeff İspanya'nın en iyi startup'ı seçildi. Valencia'da en iyi inovasyon şirketi seçildi. Google tarafından dünyanın en iyi yirmi firmasından, yirmi startup'ından bir tanesi seçildi. Ve mister Jeff kurucuları arasında, yani işin asıl patronları e, Doctoralia, Coca-Cola, Airbnb, MotoGP, A T Cooperative ve Adventure'ın C E O'ları, kurucuları mevcut. Bu da bizim küresel büyüme planımız. mister Jeff bir süper app olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyor açıkçası ve bu kapsamda e, çok kısa bir gelecekte e, dünyada birçok ülkede herkesin bildiği bir marka haline dönüşecek.
Bunlar bizim şubelerimizin görselleri. Normal klasik kuru temizlemenin çok dışında çok daha modern ve basit bir yapı üzerinde e, hizmet veren şubeler. Mavi zaten e, özgürlüğü, yani zamanı, enerjiyi, beyaz da bu kapsamda temizliği temsil ediyor. Biz bizim yatırım yapılan, yapacak kişiler için sonrasında zaten çok ciddi bir eğitim veriyoruz. Yaklaşık altmış altmış beş kişilik bir e, Ar-Ge departmanımız çalışıyor. Bunlar aslına bakarsanız sizinle e, firma arasında, yani firmayla e, şubeler arasındaki bir köprü görevi görüyorlar. Ve hangi deterjan hangi lekeyi çıkarırdan, ne şekilde ütü, ne şekilde katlama yapılır'a kadar e, hiç yıkamayla alakanız olmasa bile en aktif şekilde size ne verilebilire kadar, tedarikçilerinize vesairelerinize kadar size aktif olarak destek sunuyorlar. Bunun dışında standartizasyonu sağlayacak bir de Customer Service ekibimiz mevcut. Bunlarla da zaten aktif olarak, daimi olarak e, iletişim halinde olabiliyorsunuz. Benim sunumum bitti. Bilmiyorum, bir soru varsa ben e, alayım. E, aksi takdirde standımız hemen e, buraya <laughs> on metre uzaklıkta. Gelirseniz yine ayrıca görüşürüz. Çok da memnun oluruz. Özellikle teknoloji kısmında, startup kısmında e, enerji, teknoloji, e, hizmeti belli bir ölçüde birleştirebilen e, ve özellikle çok kısa bir gelecekte iki üç sene içerisinde dünyada çok bilinir bir marka olacak olan mister Jeff'e yatırım yapmak isterseniz dediğim gibi bütün detayları standımızda konuşabiliriz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz Gökhan Bey.